Bir izleyicimiz demiş ki hocam, babam ölmeden önce anneme çok eziyet ederdi. Bunun için babama olan kırgınlığım geçmiyor. Günahı var mıdır?
E geçmez tabii, doğru değil ki. Şimdi ölümlü dünyada sürekli şiddet uyguluyorsunuz, kahrediyorsunuz, kötü söz söylüyorsunuz. Efendim ona her türlü baskıyı yapıyorsunuz. Çocuk da burada annenin babanın arasında eziliyor, büzülüyor, kahroluyor. Çocuk yani şimdi şöyle düşün, hani filmlerde falan da görüyorsunuz ya, adam öyle elini kaldırıyor, Allah korusun. Kadına vurduğu zaman o şamar çocukta belki tonlarca şamar oluyor. O çocuk böyle siniyor, saklanıyor bir yere.
Evet.
O bütün duyguları alt üst oluyor çocuk. Strese giriyor, bunalım geçiriyor. Büyüyünce onu atamıyor üzerinden bu korkuları. Burada kimin suçu var? Babanın suçu var.
Babanız. Evet.
O çocuğun e, psikolojisinin bozulması, hastalanmasında da sebep oluyor. E, gittiği yerlerde kendine gelemeyişi, ayakları üzerine duramayışı, e, belki suça teşvik edilişi, hepsinde o şiddetin hesabı var.
Hesabı var. Evet.
Allah korusun.
Allah korusun.
Duygusu yanlış değil yani. Affetmeyebilir.
Evet. Ya dolayısıyla günah işlemiyor.
Tabii.
Bir izleyicimize demiş ki defin yerini vasiyet eden birisinin öldükten sonra vasiyeti yerine getirilmezse günah olur mu hocam? Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi hocam.
Ya bir insan e, çırp çalışmış, yetiştirmiş, evlat büyütmüş, işte eşi var, dostu var vesaire. Ya bir tane bir şey istiyor sizden. Ne diyor? Ölürsem diyor beni şuraya gömün diyor ya. Onu yapacaksın. Ama korona girdi, deprem oldu, şu oldu, bu oldu, elini nereye atsan tersi oldu. Yapamadın, yapamadın, yapamadın. Adamın ölüsünü bile göremedin. Orada senden vebal gider. Ama bu insan sende hakkı varsa onu yapacaksın. Beni buraya gömün demiş. Gömeceksin oraya.
Hocam
Yok, babam öyle dese de ben buraya gömeceğim. Niye babanın sözünü tutmuyorsun ya da annenin sözünü tutmuyorsun?
vasiyeti yerine getirilmemesi o kişiye bir eziyet olur mu hocam?
Kişiye eziyet olmaz. Yapmayana günah olur.
Yapmayana günah olur.
Tabii.
Evet. Halam ihtiyaç sahiplerine vermem için bana para verdi. Fakat ben bir kısmını verdim, bir kısmını kendi ihtiyaçlarıma kullandım. Ne yapmalıyım demiş hocam.
E, suistimal etmiş. İhtiyaç sahiplerine vermek üzere vekil tayin etmiş. Halası deseydi ki al bunu, kim muhtaçsa sen kendi gönlüne göre dağıt. İhtiyacın varsa kullan. Veya halası verdiğinde halacığım ben bunu bir kısmını da kendime kullanabilir miyim diye izin istemesi gerek. Bu izini almamış. Şimdi ben e, siz benim halam olun neyse bana para verin. Ver oradan bir para. Kağıt ver. Heh.
Buyurun hocam. <laughs>
Şimdi diyorsun ki bunu ihtiyaç sahiplerine ver.
Evet.
Değil mi bana?
Bunu ihtiyaç sahiplerine verin hocam dedi mesela.
Ver. Ben de ihtiyaç sahibi Mustafa gel.
Ama bunu verdim, bunu da kendim kullandım.
Evet.
Sen bunu biliyor musun? Ben şimdi ben diyorum ki soruyorsun bana, verdin mi, dağıttın?
Verdiniz mi benim?
Dağıttım, dağıttım herkese.
Burada yalan var. İki türlü var.
Bende bir şey kalmıyor. Ne oldu? Günah oldu. Geri almayacağız ama neyse. Evet. Şimdi bu günah oldu.
Evet, evet.
Ama deseydim ki ben e, ben bunu ihtiyacım var, bir kısmını da ben kullanabilir miyim? Bunu niye dürüstçe söylemiyorsun? O sana belki daha da getirecek, değil mi? Şunları da dağıt diyecek, bunları da dağıt diyecek. İhtiyaç sahibi. Ben ihtiyaç sahibim, beni sormuyor. O ayrı bir şey.
Şimdi bu durumda ne yapmalıyım diyor hocam. Aslında hatasını anlamış. Yanlışı.
Halası hayattaysa helallik isteyecek ve e, o bedeli imkanı varsa tekrar dağıtacak fakire fukaraya kullandıklarını.
Helal. Ha, yani o kendi kullandığını dağıtması gerekiyor.
Tabii, tabii bu vekalette de öyle. Mesela diyor ki kurbanlarınızı bana verin. Ben sizin adınıza fakire fukaraya dağıtacağım, kestireceğim. Böyle dernekler vesaire var ya.
Evet, evet.
Şimdi bu ne kadar kurban aldıysa hepsini dağıtması lazım, kestirmesi lazım. Ya onları verdiler, yüz tane kurban parası geldi. ellisini vereyim. ellisini de ben burada işçilere falan arkadaşlara maaş olarak dağıtayım. Olmaz. yüz tane kurbanı kesmen senin vacip olacak. Yazık olur. Suistimaller oluyor. Bu yüzden araştırmadan, soruşturmadan vekalet vermeyin.
Vermeyelim. Evet. Abim yirmi sekiz yaşında vefat etti. Her gün sadaka veriyorum, Yasin okuyorum, onun adına yardımlar yapıyorum. Haberdar olur mu demiş.
İnşallah kulun ameli kapanmaz. Ne zaman dua edilirse, talebesi tale, e, talebe okutur, kitap yazarsa, insanları eğitirse, sadaka-i cariye olarak köprü, su e, efendim getirmiş, hastane yaptırmış, çeşme yaptırmış, işte cami yaptırmış, talebe yetiştirmiş. Hepsi sevap olarak oluk oluk akar ona, gider. Şu anda biz İstanbul'un yedi tepesinde yedi tane cami diyoruz değil mi? Sultanahmet, Süleymaniye, Yavuz Selim, Eyüp Sultan, Şehzadebaşı, pek çok cami var. Bunları yapanlara hala biz orada namaz kıldıkça, siz de gitseniz bir namaz kılsanız ona sevap gidiyor. Ben de gitsem sevap, aynı şekilde ona sevap gidiyor. Bu bitmeyen bir sevap, hazine. Çok güzel.
Ne güzel. Rabbim hepimize nasip etsin.
Amin.
Merhaba hocam, size bir sorum olacak. Ben iki senelik evliyim. Kaynanamla oturuyorum. Evimi ayırmak istiyorum ama eşim ayırmıyor. Ne yapmalıyım hocam demiş.
Eşine soracak.
E, soruyor hocam, eşi istemiyor.
Eşiyle anlaş. Eşi istemiyorsa, eşi istemiyorsa işte ikna edecek.
<laughs>
Yoksa eşiyle arası açılır.
Evet, bir izleyicimiz demiş ki mucize getiren sayılar yedi yüz yetmiş yedi şeklinde veya daha farklı sayılar dolaşıyor ortada. Bunları isterken Allah'tan istememiz ve sayıları tekrarlamamız söyleniyor. Doğru mudur demiş hocam.
Şimdi tarihte ne varsa hep önümüze tekrar tekrar geliyor. Ee, bundan yaklaşık beş yüz sene önce, yedi yüz sene önce hurufilik diye hurufilik diye bir mezhep ortaya çıkmış. Akım ortaya çıkmış. Sapık bir mezhep. Bu nedir? Rakamlarla her şeye anlam veriyor. Sayılardan kaderi belirliyor. Sayılardan sayı doğum gününden senin rakamları topluyor, çarpıyor, çıkarıyor vesaire, senin kaderinle ilgili konuşuyor. Bu İslam'a göre bunların hepsi sapıktır. Bir defa bunu bileceğiz. İşte Esma-i Hüsna'yı sayılara bağlıyorlar. Peygamberin söylemediği, Allah-u Teala'nın söylemediği bir sayıyı bizim kafamızdan söylememiz doğru olmaz. Bu sayılar Kur'an ve sünnette geçiyorsa amenna. Kur'an ve sünnetten geçmiyorsa, İslam'a göre helal olan bir şeyse ona da amenna. Ama bunları bir din gibi, ideoloji gibi ve bunu kesin gibi söyleyip bu az önce bahsettiğim hurufilik gibi e, onu bir inanç haline getiriyorsa o zaman ondan kaçınacağız.
Evet. Kaçıncısı? Evet. Bir izleyicimiz de demiş ki, e, hocam merhabalar, benim belirli bir miktar altınım var. Altınlarımın zekatını tek kişiye mi vermem gerekir? Birkaç kişiye bölüştürebilir miyim? Bir de nakit para olarak mı vermem gerekir? İhtiyacı olan kişiye bir şeyi alabilir miyim? Ya da bir şey alabilir miyim demiş. Yani nakit para mı verelim demiş, yoksa ihtiyacı olan bir şey mi alalım demiş.
Altınları çok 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 fazlaysa olabilir.
<laughs> Olabilir tabii, niye olmasın hocam?
Ve o verdiği zekat bir kişiye verdiğinde o adamı da zengin yapıyorsa, bunu bazıları şey görmüş, e, kerih görmüş bazı alimler.
Ha.
Çünkü e, yani sen bir kişiyle uğraşıyorsun. Halbuki burada bir sürü fakir var. Onlara dağıt demeyi daha uygun görmüşler. Birincisi bu. Bu zekatımızı e, zekata niyet ederek mal olarak da verebiliriz. Para olarak da verebiliriz.
Yani mesela hocam ayakkabı, kılık, kıyafet, öyle ha, yiyecek bu tarz şekilde verebiliriz.
Evet, peynir bile verirsin, zekatına sayarsın. Ee, ayakkabıyı zekatına sayarsın, elbiseyi zekatına sayarsın, adama ev alırsın, zekatına sayarsın, araba alırsın, zekatına sayarsın.
Hocam bir de çok deriz ya, aklıma geldi, parayla imanın kimde olduğu belli olmaz denir ya hocam. Doğru bir söz müdür?
Evet, doğru söz, ben elli milyar deyince de öyle anladım. <laughs> Yeni Çamoğlu e, kulağı çınlasın. E, şimdi hocam benden dedi elli milyar. Allah Allah, içimden diyorum ki ya parayla imanın kimde? Olmaz bunda ama diyorum ben bilmiyorum demek ki diyorum. elli milyar doğru mu söylüyorum? Teyit edeyim mi dedim.
Söyleyeceğim biraz sonra dedim. Kesinlikle öyle teyit ediyor musun? Tamam hocam elli milyar dedi. Ben de elli milyar deyince kıyamet koptu. Çünkü elli milyar Merkez Bankası bile verememiş.
Ha, evet. Ama de, ya, keşke olsa desek yani.
Ama belli oldu.
O keşke olsa.
Olsaydı. Ama güzel insan onun verdiği inşallah Allah katında öyle sayılsın.
Evet, inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.